Arinlerin diyarından Zilanların diyarına, Jîna Emînî'nin diyarından Viyan Caf'ların diyarına, Clara'ların ülkesinden tüm kadınların çılgını olmayı başaran, savaşan, özgürleşen, güzelleşen ve sevilen tüm kadınların diyarına yürüyoruz.
Ettiği gerçeklik bir yıl kadar sonra onun diktatoryasına son verdi. Mirabel kardeşlerin 21. ölüm yıl dönümünde ise 25 Kasım günü uluslararası alanda kadına yönelik şiddetle mücadele günü olarak anılmaya başladı. Ve dünyanın her yerinde her yıl bu kapsamda etkinlikler düzenlenmeye başladı. Kadınlar fark edilmiş, fark etmişti. Şiddet tek başına görülmüyor ve bunun mücadelesi hep birlikte olmalıydı. Ama unutulmamalıdır ki Mirabel kardeşlere yönelik şiddet tarihteki ne ilk şiddetti ve ne yazık ki ne de son oldu. Ataerkil zihniyetin hüküm sürdüğü bu 5000 yılda genelde ve özelde erkeği elinde bulunduran tarafından sistematik olarak gerek duygusal, psikolojik ve fiziksel şiddet devam etti ve devam ediyor.
Belki yine gelirim. Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor çünkü. Bir gök gürlese bari diyorum, bir sığınak patlasa, bitse bu sessizlik, bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı gelir yoksa yine de? Yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. Hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler.